Çocukların hareket özgürlüğünü artıran XZ-DROID P Robooter Pediatrik Akülü Tekerlekli Sandalye, yenilikçi teknolojisi ve pediatrik kullanıcılara özel tasarımı ile fark yaratıyor. Bu ürün çocukların günlük yaşamlarını kolaylaştırıyor, onlara bağımsızlık ve konfor sunuyor. Hafif yapısı, katlanabilir özelliği ve akıllı fonksiyonlarıyla XZ-DROID P Robooter Pediatrik Akülü Tekerlekli Sandalye hem iç hem de dış mekanlarda üstün bir deneyim sağlıyor. Ebeveynlere pratiklik getiren bu sandalye, çocuklar için güvenli ve eğlenceli bir mobilite aracı olarak öne çıkıyor. XZ-DROID P Robooter Pediatrik Akülü Tekerlekli Sandalye, dayanıklı alüminyum şasisiyle dikkat çekiyor. Yaklaşık 20-25 kilogram ağırlığında olan bu hafif yapı 80 kilograma kadar yük taşıyor ve farklı yaş gruplarındaki çocuklar için uzun süreli kullanım imkanı sunuyor. Katlanabilir tasarımı sayesinde sandalye saniyeler içinde kompakt bir hale geliyor, araç bagajına kolayca sığıyor. Bu özellik seyahat eden ailelere büyük bir kolaylık sağlıyor, evde veya okulda dar alanlarda saklama işlemini pratikleştiriyor. Ayarlanabilir kolçaklar ve çıkarılabilir ayak destekleri çocuğunuzun sandalyeye rahatça yerleşmesine yardımcı oluyor. Bu model güçlü motor sistemi ve akıllı kontrol mekanizmasıyla öne çıkıyor. XZ-DROID P Robooter, pediatrik akülü tekerlekli sandalye, 2 kat 200 watt motorlar ve 24 volt lityum batarya ile donatılıyor. Saatte 6 kilometre hıza ulaşıyor, tam şarjla 15-20 kilometre menzil sunuyor. Joystick kontrollü yönlendirme sistemi çocuğunuzun sandalyeyi kolayca kullanmasını sağlıyor. Ayrıca ebeveynler için opsiyonel uzaktan kumanda özelliği bulunuyor ve sandalye uzaktan yönetilebiliyor. Bu, küçük yaştaki kullanıcılar için ek bir güvenlik katmanı oluşturuyor. Konfor, XZ-DROID P Robooter Pediatrik Akülü Tekerlekli Sandalyenin tasarımında ön planda yer alıyor. 35 ila 40 santimetre genişliğindeki oturma alanı nefes alabilen ergonomik minderlerle kaplanıyor. Bu, uzun süreli kullanımlarda bile çocuğunuzun rahat etmesini sağlıyor. Ayarlanabilir sırtlık ve ayak pedalları çocuğun fiziksel yapısına uyum sağlıyor, doğru oturma pozisyonunu destekliyor. Güvenlik elektromanyetik fren sistemi ve anti-tip tekerleklerle maksimum seviyeye çıkıyor. Joystick bırakıldığında sandalye anında duruyor, böylece ani durumlarda kontrol tamamen sizde oluyor. LED reflektörler karanlıkta güvenli bir kullanım sunuyor. XZ-DROID P Robooter Pediatrik Akülü Tekerlekli Sandalye estetik tasarımıyla da dikkat çekiyor. Çocukların ilgisini çeken canlı renk seçenekleri parlak kırmızı, neşeli sarı veya sakin mavi gibi ile hem işlevsel hem de eğlenceli bir deneyim sağlıyor.
8 inç ön ve 10 inç arka tekerlekler engebeli zeminlerde bile stabilite sunuyor. Bu özellik sandalyesini parkta, okulda veya evde kullanmak isteyen çocuklar için büyük bir avantaj sağlıyor. Sonuç olarak XZ-DROID P Robooter Pediatrik Akülü Tekerlekli Sandalye çocukların hareket kabiliyetini artırıyor, ebeveynlere pratiklik sunuyor. Hafif yapısı, güçlü performansı ve kullanıcı dostu özellikleriyle bu sandalye pediatrik kullanıcılar için eşsiz bir mobilite çözümü olarak öne çıkıyor.